Tunan, ikinci yarıda geldin Irlıganlispor'a. 3 maç oynadınız. Takım bayağı değişti. Neler söylemek istersin? Değişti, değerlendirir misin ilk 3 maçı?
Bu takıma zaten devre arası gelirken belli bir inancımız vardı. Bunların hepsini de yavaş yavaş başaracağımıza inanıyorum. 3 maçta iyi performanslar sergiledik. İlk maçı, Döşemealtı maçını kıl payı kaybettik ama diğer maçları üstüne koyarak devam ediyoruz. İnşallah elimizden gelen en iyisini yapıp üst sıralara yerleşeceğiz.
Bu hafta da Antalya'ya gidiyorsunuz. O da güçlü takımlardan.
Evet.
O maçta yükleri söylemek istersin. Hazırlıklar nasıl geçiyor?
Sarayköy derbisini bitirdik. Şu an önümüzde Kumluca maçı var. Hepsini ona odaklanarak çalışıyoruz. Analizlerimizi ona göre yapacağız. Her şey üst düzey yani şu an mutluyuz.
O maçtan beklentiler deplasman olacak neticede. Tabii sizin kazanmanız lazım biraz toparlanmanız için.
Deplasmanda da puan kazanacağımıza inanıyorum. Ona göre de çalışacağız yani.